İsminiz? Ailes. Ailes. Sarı, kırmızı, mavi. Her şeyden uzak. Bambaşka bir gezegen sanki. Sanki böyle Alaaddin'in sihirli lambasını bir yerde bulacakmışız gibi değil mi? Lambamız yok. Ama üç dilek hakkım var prenses. Bir, tanımıyorsun. Beni tanısaydın arkana bile bakmadan kaçardın. İki. Kaç tam şeylerin içine sürüklüyorsun? Üç. Beni mi bekledin? Yaşamım boyunca hissetmediğim şeydi. Seni gördüğüm an hissettiklerim. Ben çok uzun zamandır bu hissi bekliyordum. Seni çok bekledim.